Merhabalar, İsmim İbrahim Berber. Avcılar Belediyesi Sivil Savunma Uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugün sizlerle afetler konusunda temel bilgi ve kavramların neler olduğunu ve bir afetin yaşanması durumunda öncesinde ne tür tedbirler almamız gerektiği konularında bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle afetin tanımlamasını yapmak gerekirse Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu bir tanımlama var burada. Herhangi bir tehlikenin mal, can, çevre, ekonomi ve kültürel varlıklar üzerinde yaratmış olduğu etkilerle başa çıkabilmeye yerel imkanların yetmediği durumlardır. Şimdi burada yerel imkanlar dediğimizde ülkemizde AFAD afetleri dört seviyeye bölmüş durumda. Birinci seviye yerel imkanların yeterli olduğu seviye. İkinci seviye destek illerin ihtiyacı, destek illere ihtiyaç olduğu seviye. Üçüncü seviye olarak ulusal tüm imkan ve kabiliyetlerin kullanılması ve son dördüncü seviye olarak da e, uluslararası yardım çağrısı şeklinde sıralanmaktadır. En son e, yaşadığımız e, İzmir'de meydana gelen deprem bir ulusal e, tüm imkan ve kabiliyetlerin e, ortaya konulduğu, yani üçüncü seviye olarak AFAD tarafından ilan edilmişti. Şimdi burada tabii e, konumuz özellikle e, afet olduğunda, afet aslında bir olayın kendisi değildir. Sonrasında gerçekleşen durumdur. Kısaca izah etmek gerekirse deprem dediğimiz olay aslında bir tehlikedir. Yani afetlerle ilgili te- bazı terimler var. Tehlike, risk, zarar görebilirlik ve kapasite kavramları. Şimdi burada tehlike olayın kendisidir. Yani deprem bir tehlikedir. Bunun afete dönüşüp dönüşmemesi tamamen insanlarla doğrudan alakalıdır. Binalarımız, yollarımız, okullarımız, çevremiz, köprülerimiz sağlam yapılmış olsa büyük çaplı bir depremde insanlar can kaybı yaşamayacak, maddi kayıplar yaşanmayacak. Dolayısıyla bunun adı doğa olayı olarak kalacak. Ama ülkemizde maalesef bu tür durumlar meydana geldiğinde çok büyük can kayıpları ve mal kayıpları maalesef yaşanabilmektedir. Bunların önüne geçebilmek adına özellikle afete hazırlığın yüzde sekseni sağlam bina inşa etmekten geçer. Yani sağlam binalarda yaşamaktan geçer. Geri kalan kısmı ise işte bu eğitimlerle insanların bilgi ve beceri seviyelerinin artırılmasıyla doğrudan orantılıdır.
Şimdi e, burada e, tehlike dedik, bir olayın kendisi, risk e, bu tehlikenin gerçekleşme e, olasılığıdır. E, kapasite dediğimizde örneğin biz e, sağlam bir e, binada oturuyorsak afetlere karşı kapasitemiz oldukça yüksektir. E, ama e, oturduğumuz bina e, bir afet durumunda yıkılma ihtimali çok yüksekse bizim zarar görebilirlik seviyemiz de o denli yüksek olacaktır. E, bu, bu andan itibaren e, şimdi depremin bir tanımlamasını yapmak gerekirse deprem dediğimizde şöyle bir tanımlama söz konusu. Yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yer yüzeyini sarsması olayına deprem diyoruz. Tabii bunun daha kalıcı olarak anlaşılabilmesi açısından elimizi şöyle yaptığımızda bu, bu baskıyı sürekli devam ettirirsek ne olur? Bir müddet sonra yoruluruz. Daha da devam ettiği zaman belki bir, bir noktadan çatlama veya kırılma meydana gelir. İşte o kırılmanın meydana geldiği noktada da depremler yaşanıyor. Ve e, önceden tabii ki tedbir almadıysak, binalarımızda e, sağlam yapılmadıysa büyük can ve mal kayıplarına maalesef neden olabiliyor. Şimdi e, toplum olarak maalesef bu konuda hazırlıklı değiliz. Yani tam anlamıyla, tam anlamıyla hazırlıklı olmadığımız söylenebilir. Çünkü e, olayları yaşıyoruz, bir müddet sonra maalesef unutuyoruz. E, ta ki ne zamana kadar? Bir sonraki olay yaşanıncaya kadar. Evet, şimdi deprem öncesinde yapılması gerekenleri sıralayacak olursak eğer, e, bu noktada e, öncelikle e, evimizde bir afet planı dediğimiz, aslında bunu büyütmemek gerekir ama e, bir afet planı dediğimizde evimizdeki e, tüm aile bireylerinin birlikte bir toplantı yaparak en tehlikeli yerler nereler, en riskli yerler nereler, buraları te- tespit edip bir eşyalarımızı, yani yapısal olmayan eşyalarımız dediğimiz kolonlar, kirişler ve duvarlar haricindeki evimizde kullanmış olduğumuz tüm eşyaların usulüne uygun olarak e, konusunda uzman kişiler tarafından bu eşyaların sabitlenerek yaşam alanlarının güvenli hale getirilmesi en önemli konulardan bir tanesidir.
Depremde gerçekleşen yaralanmaların veya ölümlerin birinci sebebi binaların altında kalmak değil, sarsıntı sırasında üzerinize düşen, devrilen, kırıcı, kesici ve yıkıcı eşyalardır. Bu sebepten dolayı yaşam alanlarımızın depreme karşı doğru hazırlanması çok önemlidir. Şimdi sizlerle paylaşacağımız basit tedbirleri evinizde uygulayarak bu kayıpların önüne geçebilirsiniz. Oturma grubunuz pencere önünde ise sarsıntı esnasında camın kırılması nedeniyle yaralanma ihtimaline karşı oturma grubunuzu daha korunaklı yere yerleştirin.
Salonda bulunan kütüphane ve vitrin gibi eşyaların herhangi bir sarsıntıda devrilip devrilmeyeceğini kontrol etmelisiniz. Bu eşyaların devrilebileceğini düşünüyorsanız yapı marketlerden kolaylıkla temin edebileceğiniz aparatlarla sabitlemelisiniz. Vitrininizde bulunan ve bir sarsıntı sırasında öne doğru kayma ihtimali olan eşyalarınız için çıta veya şerit gibi eklemeler yapabilirsiniz. Salonunuzda bulunan ses sistemi ve televizyon gibi diğer eşyaları da kırılıp size zarar vermemeleri için basit yöntemler ve aparatlarla bulundukları yere sabitleyin. Yatak odasında bulunan yatağınızı pencere önüne değil, daha güvenli ve korunaklı yere yerleştirin. Bütün dolaplar gibi yatak odasındaki dolabı da duvara sabitleyin ve deprem anında açılmamaları için dolap kapaklarına durdurucular takın. Deprem anında mutfak dolaplarınızın içindeki tabak veya bardak gibi malzemelerin düşüp kırılmaması için dolap kapaklarına yine durdurucu takın. Her evin mimari yapısı ve dizaynı aynı olmayabilir. Bundan dolayı bu çalışmayı evinizin yapısına göre yapmanızı öneriyoruz. Bunun yanı sıra bu sistemi iş yeriniz ve diğer tüm yaşam alanlarında da uygulamalısınız.
Diğer bir konu olarak yine deprem öncesi için bir e, acil durum çantasının hazırlanması önem arz etmektedir. Çünkü e, bu acil durum çantasının hazırlanırken evimizde yaşlılar olabilir, engelliler olabilir, çocuklar olabilir, özel ihtiyaç sahibi kişiler olabilir ve kendimiz de olacağımıza göre yani bu tür durumları da düşünerek yaklaşık iki üç gün süre için ihtiyaç duyabileceğimiz, kendi kendimize hayatımızı devam ettirebileceğimiz ihtiyaç malzemelerinin önceden hazırlanması gerekir. Dünyanın hiçbir yerinde de yoktur ki arama kurtarma, sağlık, itfaiye gibi birimlerin tüm vatandaşlara anında ulaşması mümkün değildir. Şimdi zaten e, basında da sürekli e, belirtilen bir kavram var, yetmiş iki saat kavramı. Yani afetin sıfırıncı dakikasından itibaren üç günlük süre içerisinde her bireyin e, kendi hazırlığını önceden yapıyor olması gerekir. Çünkü devletin tüm vatandaşlara ulaşabileceği ortalama süre üç gün olarak hesap edilmektedir. Bir de bunu İstanbul ölçeğinde büyük bir depremin yaşanması halinde bu sürenin ne kadar olabileceğini de hani öngörmek pek mümkün olmamakla birlikte bu tür hazırlıklarımıza mutlaka gereken önemi vermemiz son derece önemlidir. Diğer bir konu, ailemiz içerisinde bir bağlantı kişisinin, yani bölge dışından tüm aile bireylerinin de herkes tarafından bilinerek bir bağlantı kişisinin oluşturulması gerekir. Geçtiğimiz yıl iki bin on dokuz yılında beş nokta sekiz Olarak meydana gelen depremde e, iletişim kanalları kesildi. Yani cep telefonları kullanılamaz oldu. Orada ne yaptık? E, daha çok e, WhatsApp gibi sosyal medya üzerinden haberleşmeyi sağlamaya çalıştık. Bazı telefon hatları ertesi güne kadar, bir sonraki güne kadar çalışmadı maalesef. Yine bu beş nokta sekizde gerçekleşen bir durum. Daha büyük bir depremin yaşanması durumunda belki bu sosyal medya olarak ifade ettiğimiz e, iletişim kanallarında da sıkıntılar yaşanabilecektir. Burada e, özellikle e, İstanbul dışından Ankara ve İzmir gibi büyük şehirler haricinde e, bir bağlantı kişisi belirlenmesi son derece önemlidir. Çünkü aile üyeleri birbiriyle temas edemezse, birbirine ulaşamazsa bu bağlantı kişisine ulaşmak suretiyle, çünkü şehir içi hatlar bu noktada kesintiye uğrayacak ama şehirler arası hatlar kısmen açık olacaktır. Burada yine mesajlaşmak ve kısa tutmak kaydıyla konuşmalar yapılarak aile bireyleri kendileri hakkındaki bilgileri bağlantı kişisine ulaştırır. Bir sonraki arama durumunda da yine bu aile bireyleri kendileri hakkında, yakınları hakkında rahatlıkla bilgi alabilir ve en önemli sorunu da bu şekilde ortadan kaldırmış olur. Çünkü insanlar yakınlarından bilgi alamadığı zaman sonucu nereye ulaşırsa ulaşsın o yakınlarına gidebilmek için her türlü tehlikeyi, her türlü riski göze alarak hareket edecektir. Ama yakınlarından bilgi aldığı zaman ne olacak? Bu tür durumlar ortadan kalkmış olacak. Deprem sırasıyla alakalı aslında yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Binalarımızın ne dedik? Sağlam olması gerekir dedik. Bu binalarımız mesela inşa edilirken e, kat hizalarının, özellikle bitişik nizam yapılan binalarda kat hizalarının birbirine eşit olması gerekir. Bu bir sarsıntı anında birbirine zarar vermeyi en alt seviyeye indirecektir. Bunun gibi bazı e, yine binaların tasarım aşamasında yapılması, dikkat edilmesi gereken konular var. Deprem sırasıyla alakalı olarak e, bilinmesi gereken, hani çok şey, çok fazla şey yapamayacağız. Yapmamamız gerekenleri sıralamak gerekirse e, pencereler, balkonlar, asansörler, merdivenlerden, buralardan kesinlikle uzak durmak gerekir. Deprem sırasıyla alakalı birçok e, konuşmalar yapılır. En önemli konu deprem sırasında doğru hareketlerin neler olduğunu öğrenip e, ona göre hareket etmemiz gerekir. Yani e, afetlere hazırlık aslında kültürel bir olaydır. Yani gelişmiş ülkelerin, işte Batı'nın veya işte Japonların bir davranış tarzı bize uymayabilir. Çünkü onların binaları sağlamdır. Bir e, büyük yedi büyüklüğündeki bir depremde yıkılma ihtimali çok zayıftır.
Dolayısıyla onların e, bir masa altına girmesi ve buna göre hazırlık yapmaları son derece doğaldır. Ama bizim gibi ülkelerde maalesef e, binaların hani yıkılabileceği öngörüldüğü takdirde binaların şey masaların altına değil de yanına koltuk, kanepe, çekyat gibi malzemelerin yanında hedef küçülterek durmak hayatta kalma ihtimalini son derece yüksek tutacaktır. Önemli olan doğru bilgilere ulaşıp bu bilgileri de e, aklımıza yatan e, taraflarını uygulayabiliyor olmak son derece önemlidir. Şimdi deprem sırasında e, toparlayacak olursak pencereler, balkonlar, merdivenler, asansörler son derece tehlikelidir. De, e, sarsıntı anında buralarda durmamak gerekir. Bir e, yedi ve üzerindeki bir depremde ayakta durmak dahi zor olacaktır. İnsanların birbirine yardım etmesi mümkün değildir. Özellikle anneler duygularını yönetebilmelidir. Yani e, anneler e, duygusal olarak hareket eder. E, bir sarsıntı anında hemen doğrudan çocuklarına gitmeyi düşünürler. Ama önceden yaşam alanlarını, çocuklarının ve kendilerinin yaşam alanlarını güvenli hale getirmiş olsalar çocuklarını değil, kendi can güvenliğini ilk etapta düşünecek. Çünkü çocuklarına gitmek için harcadıkları zaman aslında e, kendi hem kendi hayatlarını tehlikeye atmış olacak hem çocuklarının hayatlarını te- tehlikeye atmış olacak. Ülkemizde yedi ve üzerindeki bir deprem yaklaşık olarak kırk beş saniye veya e, maksimum bir dakika civarında sürecektir. Önemli olan bu süreyi bulunduğumuz noktada e, zaman kaybetmeden en uygun pozisyonda ve ezilse de yok olmayacak eşyaların yanında hedef küçülterek durmak e, olası can kayıplarını en az seviyeye indirecektir. Deprem sonrasıyla alakalı e, büyük sarsıntı meydana geldi. Hani e, binalarımızın çok büyük bir kısmı yıkılmayacaktır. Yıkılma ihtimali olan binalarımızda mutlaka olacaktır. E, deprem sonrasında ne pahasına olursa olsun dışarı çıkmak düşüncesinden ziyade kontrollü bir şekilde ayağımıza sağlam ayakkabı, üzerimize kıyafet almak suretiyle dışarı çıkarken seri bir şekilde ama koşmadan, gecenin karanlığı da olabilir, gündüz aydınlık zamanda da olabilir, attığımız adımı görerek hareket etmemiz gerekir. Çünkü bir sarsıntı anında belki bina yıkılmayacak ama merdivenler çökmüş olabilir. Yani gözümüzle görmediğimiz yere adım at- atarken çok dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bina sarsıntı anında orta hasar almış olabilir, ağır hasar almış olabilir, binalardan demirler, çıkıntılar meydana gelmiş olabilir veya binamızdan çıkarken kafamıza kiremit, klima gibi veya direkler devrilebilir. Bunlara karşı da dikkat etmemiz gerekir. Çünkü İstanbul'da yaşıyoruz. Çoğu zaman belki sokak evimizden daha tehlikeli hale gelebilir, özellikle depremler sonrasında. Bunları da düşünerek dışarı çıkarken son derece kontrollü ama seri bir şekilde gerekli güvenlik tedbirlerimizi alarak dışarı çıkmak. Dışarı çıkma aşamasında yine Elektrik, su, doğalgaz gibi vanaların kapatılmasını sağlamak. Yine dışarı çıkarken nereye gittiğimizi kapıya bir iki not şeklinde, çünkü yakınlarımız geldiğinde bize ulaşamazsa en azından o notu gördüğünde bizim dışarıda olduğumuzu anlayacaklardır. Bu şekilde dışarı çıkmak daha doğru olacaktır. Ve e, tabii deprem, yani sarsıntı geçtikten sonra büyük bir panik, yani o anda büyük bir panik, e, aslında bilgili insanlar panik yapmayacaktır ama bilgisiz, maalesef bu alanda bilgi sahibi olmayan kişiler panik yapacaktır. Panik halinde insan yani o sarsıntıdan sonra belki yaralandı, yaralandığının farkına bile varmayabilir. Önce kendimizi bir kontrol etmek, herhangi bir yaralandık mı veya yine yakınlarımızdan yardıma ihtiyacı olanlar var mı? Bunları e, takip edip yardım yapabiliyorsak eğer bunlara yardım etmek e, yine yapılması gerekenler arasındadır. Dışarı çıktık. E, dışarı çıktığımızda çevreden gelebilecek tehlikelere de yine e, dikkat etmemiz lazım. Duvar yıkılabilir, direk devrilebilir veya çıkarken biraz önce bahsettiğim klimalar, kiremitler kafamıza düşebilir. Bu tür e, olasılıklara da dikkat ederek dışarı çıkmak, dışarı çıktığımızda da her e, mahallemizde bulunan toplanma alanlarıyla alakalı önceden bilgi sahibi olup e, gerek e, devlet yetkililerinden alınacak bilgiler, gerekse yakınlarımızdan alınacak bilgiler konusunda oralara gidip e, irtibat kurmaya çalışmak da yine yapılması gerekenler arasındadır. Afetler sonrasında en büyük ikinci tehlikelerden birisi de yangınlardır. Yangınlara karşı önceden mutlaka tedbir almamız gerekir. İşte bu nedir? Her evde, her binada bir yangın söndürme cihazının olması, bunun nasıl kullanılacağının biliniyor olması gerekir. Çünkü yangın başlayışı ile bitiş arasında o kadar kısa bir zaman vardır ki, yani bir anda koca bir binanın veya bir odanın iki üç dakika içerisinde maalesef tamamen yanması söz konusudur. İstanbul İtfaiyesi'nin şöyle bir standardı var. Herhangi bir yangın ihbarını aldığında kırk saniye içerisinde görev yerini terk edip yaklaşık beş buçuk dakika içerisinde olay yerine ulaşıp müdahaleye hazır hale gelir. Bu beş buçuk dakika hani iyi bir zamanlama düşündüğümüzde, Avrupa'da bu beş dakika, ülkemizde de yarım dakika o kadar önemli bir sorun değil kesinlikle. Ama yangının özelliğinden dolayı, yani bu beş buçuk dakika dediğimiz zamanda da aslında iş işten geçmiş oluyor büyük çaplı yangınlarda. E, düşünsenize büyük bir deprem sonrasında belki aynı anda binlerce noktada yangın meydana gelecek. İstanbul'da e, yüz yirmi üç tane e, en son bildiğimiz kadarıyla e, itfaiyenin noktası var, müdahale noktası.
E, aynı anda binlerce yangın çık- çıkması durumunda hangisine öncelik verip de müdahale edebilecektir? O yüzden her vatandaşın evinde mutlaka bir yangın söndürme cihazının olması, bunu nasıl kullanıldığının da mutlaka biliniyor olması gerekir. Tsunami yani özellikle afetler sonrasında, e, gerçi Marmara Denizi kapalı bir deniz olarak ifade edilmekle birlikte e, yani üç beş metrelik e, bir dalganın karaya vurup yerleşim yerlerini etkileme olasılığı oldukça yüksektir. O yüzden e, tsunami'nin e, aslında Japoncadan dünya diline geçmiş bir kavram. Üst üste dalgaların birleşmesiyle oluşan e, ve karaya e, yerleşim yerlerine ulaştığı zaman son derece e, yıkıcı etkiye sahip olan bir durum söz konusudur. E, iki bin on bir yılında ülkemizi temsilen e, otuz iki kişilik bir ekip olarak Japonya'ya bu e, dokuz büyüklüğündeki deprem sonrasında ve tsunami ile meydana gelen e, afette ülkemizi temsilen o bölgeye gittiğimizde e, çok şeylerle karşılaştık. Yani e, tsunami'nin e, burada e, insanların e, aslında yapabileceği fazla bir şey yok ama e, en azından e, sahil bölgelerinde oturan vatandaşlarımız ve yedinin üzerinde büyüklükte bir deprem meydana geldiğinde mutlaka deniz kabarmasının olabileceğini, iki üç metrelik belki dört metrelik dalganın e, yaşam alanlarına gelip insanları etkileyebileceğini düşünerek e, vakit kaybetmeksizin hemen yüksek yerlere, yani sahil kesimlerini terk ederek yüksek yerlere çıkmaları çok önemlidir. E, çünkü e, yerleşim yerlerimize baktığımızda yani e, Tuzla'dan e, ta ki Silivri bölgesine kadar nedir? E, yerleşim sahil kenarı bu tür riskler için e, her zaman e, bu, bu tür risklere açıktır. Aslında bu alanda e, bilimsel bir çalışma yapılarak e, hangi bölgelerimiz e, Marmara'da meydana gelebilecek yedi ve üzerindeki bir depremde hangi bölgelerimizin etkileneceğini tespit edilerek oralara e, levhalar asılması suretiyle, yani tsunami tehlikesi levhaları asılması suretiyle e, o bölgede yaşayan insanların bilgilendirilmesi yine yapılması gerekenler arasında olarak sıralandırılırsa e, sanırım doğru bir ifade kullanmış oluruz. Sel dediğimizde hani suyun doğal yatağında akmaktayken çeşitli nedenlerle taşması ve çevreye zarar vermesi halidir. E, iki bin dokuz yılında e, Basın Ekspres yolu üzerinde böyle bir e, İstanbul böyle bir sel felaketi yaşamıştı. E, yaklaşık otuz iki tane vatandaşımız da o sel ve sonrasında meydana gelen yağışlarla hayatını kaybetmişti. E, tabii Burada yapılması gerekenlere baktığımızda kanunlarımızda der ki dere kenarlarının elli metre sağına elli metre soluna kesinlikle bina yapılmaması gerektiğini ifade eder. Özellikle bu, bu tür kurallara herkesin uyması gerekir. Yani dere yataklarına yakın bölgelere, işte heyelan bölgelerine bina yapılmaması gerekir. Bununla birlikte sele maruz kalındığı zaman baktık karşıdan sel geliyor. Vaktimiz varsa selin akış güzergahının tersi istikametlere, yani sağa ve sola olacak şekilde tersi istikamete kaçmaya çalışmak gerekir. Sele maruz kaldığımızda bir, bir noktada mahsur kaldıysak eğer yardım gelmesini beklemek. E, tabii bu yardım gelmesini beklerken de eğer ki e, acele e, o bölgeyi terk etmemiz gerekiyorsa mümkün olduğunca e, durgun suların olduğu bölgelerden işte karşıdan karşıya geçmeyi düşünmek gerekir. Bunu da yaparken yine elimize bir sopa almak suretiyle adım attığımız yerleri mutlaka kontrol ederek adımlarımızı atmalıyız. Çünkü bir bakarız bir karışlık, iki karışlık suda ikinci adımımızda belki bir logar kapağına denk gelebiliriz veya daha derin bölgeye denk gelebiliriz. O yüzden kontrollü, yani durgun suların, sığ suların olduğu yerlerde karşıdan karşıya geçmek daha doğru bir davranış olacaktır. Çünkü burada bir anlık bir dalgınlık, bir anlık bir boş bulunmak insan hayatını kaybetmesine neden olabilir. Yine selde sel sularına bulaşmış gıda maddelerini, tüketim maddelerini kesinlikle kullanmamak gerekir. Çünkü şehir ortamında yaşadığımıza göre bir tür birçok kimyasal maddelerin karışması suretiyle akan sular son derece kirli ve insan sağlığı açısından zararlı hale gelebileceğini düşünerek hiçbir şekilde sel sularına bulaşmış herhangi bir tüketim malzemesini kullanmamak gerekir.